E, taksi esnafındanım. İlk defa dışarıda depremi hissettim. Yaşım elli üç. Çok şiddetliydi. Bayağı ürktük sevgili kardeşim.
Ne yaşıyordunuz deprem anında? Ne hissettin?
Vallahi bir panik oldu vesaire oldu. Ayağa kalktık falan. Bir sallandı bitti. Kısa süreli oldu. Uzun süreli olsaydı Allah korusun ya. Bana öyle geldi sanki. Kısa kısa sürdü kısa. Hepimize geçmiş olsun sevgili kardeşim. Teşekkür ediyorum.